Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brookhaven çekiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim ama bugün yanımda maalesef hiç kimse yok. Evet, herkes yok. Şu çalıların arasına biri fırlayacak. Gördüğünüz gibi yok yani. Evet, tek çekiyorum. Hadi geçelim. Piş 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 piş. Piş piş piş. Şöyle kalkayım ya. <laughs> Hadi bakalım bir elimizi yüzümüzü yıkayalım ya şöyle. Hop. Hop hop hop. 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 Ha, tamam. Şuradan kitabımı alayım. Neyse, kitabımı bırakayım. Ay, ne yapsam? Kim şöyle hafta yapacağım. Şurada da tarih kitabımı da alayım. Ya, bir şeyler yiyeyim ya. Şuradan bir tane muz alayım. Şöyle Survivor'ımız desek yok. Nelerden yangın çıkmış. Wow. İzleyelim bakalım. Bir saat sonra. O film bitti, polisler dizisi başladı ya. Neyse. Şöyle. Anam ya. Aa, Brookhaven next. Ah, ya. Brookhaven ya şey. Yarım saat sonra. Uf ya. Uf. Var ya. Fena filmde ya. Gece olmuş. Hadi uyuyalım ya. Bir dakika uyuyalım. Hop. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Am. Am, am, of. Anam. Birazcık oturayım, dur ya. Dur ya, şurada oturayım biraz. Anam. Dur ya. Kasadan paralarıma bakayım. Hop, tamam. Şöyle gizli yerime çıkayım. Hop. Tamam, burada şeyim var. Hala duruyor. Hop. Hop.
Bakalım şöyle. Allah'tan arabaya düştüm ha. Sonra kim benim arabamı böyle yaptı ya? Arabanın şu popom acıyor ya. Popom acıyor. Arabanın tam da burasına düştüm. Şu ortaya düştüm var ya, popom çok acıyor. Neyse. Şöyle bakalım. Hop, komşumun evinden. Hop. Hop. Arkadaşlar. Anam. Oha. Oha arkadaş. Anam. Oha. Oha. Ben yapıyorum sporu ya. Yapıyorum sporu. Neyse, oradan da çıkamadık. Hop. Hop. Nasıl da mama? Oh yeah. Buradan bak. Buradan eve girelim. Hop. Tamam, düştüm. Buradan komşumun evine gireceğim şimdi. <laughs> Kapı o kadar. Komşum o kadar evde varken yine de böyle bir çılgınlık yapacağım. Neden? Evet, giremedim. Bakın komşum orada. Ana. Şöyle gidelim, neyse ya, boş ver boş. Anam. Anam. Hop. Anam, bacağım acıdı ya. Da atladım. Hoppa. Hop. Hop hop hop. Hadi gidelim ya. Hoppa. Cukka da bukka. Hop. Burada ben banka var. Nereye gitsem? Okula gitsem. Nereye gitsem ben de bilmiyorum, gezeceğim. Oo, hastane. Yok, hastanede ne iş var? Bir şeyim yok. Bir şey. Allah. Neyse şöyle gezelim. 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 Adam arabayı çarpma. Araba çok pahalı. Of. Uf. Ay ay. Şimdi 16 yaşındayız. Şu adamın Ferrari'ye bak. Uf. Lamborghini'ye bak be. Lamborghini mi? Bakayım markasına.
Lamborghini'ymiş. Arabaya bak be. Şöyle iç. Aa, kapısı aç. Of. İçeriye bak be. Çok iyi lan. Of. İnşallah benim de olur. Anam. Anam. Neyse eve gideyim şimdilik. Okulun karşısında evim var zaten. <laughs> Şaka yaptım. Don don don. Neden şaka yaptım? Uf. Şuna bak be.
No.
Anam şu arabalara bak be. Neyse gidelim. Anam. Mecburuz be kardeş. Şu arabalar Lamborghini falan var be. Vay be. Ondan sonra bir gidelim bizim eve. Gidelim. Bir de bizimkine bak. Neyse şunu park edelim. Evimize girelim ya. Şöyle evimize girelim. Şöyle. Neyse. 7 yıl sonra. Anam be of. Artık 23 yaşındayım be. Okul da bitti. İşim de var. Oh ne güzel. Gidelim. İşe gideceğiz. Ama daha var. Daha var iş ya. Daha bakayım saate. Saate bakayım şöyle. Tamam. Daha yarım saat var ya. Of. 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 Şu arabama bakın be. Sonunda istediğim arabayı almıştım. Aldım be. Bak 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 bak. Çok iyi değil mi lan? Bayağı iyi lan. 7 yıl. 7 yıl sonunda aldım. Artık 23 yaşındayım. Vay be. Önceden neydi be? Hop. Hop. Ne yapayım ya? Bir televizyona mı baksam acaba? Şöyle. <laughs> Ya bayılıyorum bunlara ya.
Okuldaki kızlara bak. Oh, aman tamam, bak bak. Şu sevgilim var ya. Ah, şu sevgilime bak ya. Çok güzel. Elinde kitap okuyor bak. Arkadaşıyla beraber okuyormuş. Neyse. Şöyle oturalım. Survivor mu izlesem birazcık şey. No, My Name'dekilere bak. Soygun. Aha. Ne izleyelim? Yok ya da ya. Haber izleyek ya. Bir saat sonra. Lan Burak haberlerde bitti. Şurada kapatayım. Hop. Anam. Yakında otele taşınmayı düşünüyorum. Çok yakında. Bakalım. Şöyle ateşimizi yakalım. Mangal mı atsam acaba ya? Bilmiyorum. Şöyle ateş of. Otur şurada, oh. Ne mis gibi oldu mis ya. Biz genelde burada ne yaparız? Tabii burada biz genelde gece olunca tabii ki yanmama challenge. Hadi. Bismillah bismillah. 1 1 2 3. Anam! Neydi lan öyle? Fazla yanıyordum lan. Neyse. Neyse be, bir arabayla okula gitmez miyiz? Hop. Okulda da genelde hiç kimse olmuyor ya bizimkiler. Bakayım bizimkiler okulda mı diye bir. Kesme. Dursun var mı? Ha, bizimkiler okulda. Tamam ya, gidelim ya. Ama yani okulun bitmesine az kalmış. Ben gelince belki o bitti zaten. Bitmesine az kaldı bayağı. Oğlum şunlara bak be. Eskiden eski arabamı acaba kim aldı? Uf, şunda araba fena. Neyse ben geze geze giderim okuluma. Umurumda değildir. Şuradan hop. Bam. Bam bum bum bum. Bum. Bum bum bum. Bam bum. Hani bizimkiler nerede ya? Bizimkiler. Hani bizimkiler? Hani bizimkiler? Ben göremiyorum bizimkileri.
Ya matematikten buraya İngilizce yazıp buraya şey koyan insan acaba bizim matematik hocamız mı değişti? Bu ne aga ya? Ama Türk hoca. Türk hoca 2 artı 2, 2 artı 2 tabii ki. Yani 2 artı 2 eşittir 5. Yani böyle böyle yani. Çok takmıyorum artık, okulda bitti zaten. Tabii ki de öğretmen, şaka yaptım. Raf hoca. Anam hala benimkiler var lan. Kaçla geçmişim? O lan 95 ile geçmişim, iyi lan. Barajı. O barajı da geçmiş. Evet arkadaşlar, bugün yani tek başıma bir şey hikaye çekmeye çalıştım. Ama çok da olmadı yani. Bence beğenmezsiniz ama yine de atacağım bu video. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın ve bir saniye. Bunu sizin için yapmak istiyorum. Son bir şey. Buradan. Bu değildi, dur. Nerede? Hua! Hua! Tamam. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.